Size önce bir müzik dinletip sonra da bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Önce müzik. Harika, çok güzel. Sırada hikaye var. Bankacı tatile gider. Küçük, şirin bir sahil kasabasına. Rıhtımda dolaşırken iskeleye bağlı bir sandal görür. Sandalın içinde taze tutulmuş balıklar vardır. Bir de uyuklamakta olan bir balıkçı. Bizim s**ci bankacı hemen s**ini çıkartıp güzel açılardan s**meye başlar. Şırak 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 derken onun gürültüsüne balıkçı uyanır. Esneyip gerinmeye başlarken bizim bankacı yerel halkla kaynaşma çabaları içerisine girip hemen ona bir laf atar. S**mak için çok güzel bir gün değil mi usta? <laughs> Balıkçının yanına gider, yanına oturur, s**ini omzuna koyar. Neden günde bir değil de iki kez s**miyorsunuz? Ya da üç kez? Hatta böyle güzel havalarda dört kez. Balıkçı kafasını kaşıyarak sorar. Peki ya sonra?